Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hangi bölümümüzü oynayacağız arkadaşlar? Ee, düz dünyadaki köyümü göstermiştim hatırlarsanız size. Şimdi orayı daha büyütmeye çalışacağız. Yani daha da çok büyüteceğiz. Yani o bölümümüzü çekiyoruz. Arkadaşlar oyuna gireyim. Ondan sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, en son burada böyle kalmışız. Ee, galiba en son şurayı görmüştük zaten. O yüzden de böyle uçmuşum. Böyle kalmışız. Ee, şimdi burası Luna Park'ta. Aslında Luna Park'ta birazcık daha içine şeyler falan koyacağım. Fakat şimdi değil. Şimdi değil. Evet, şimdi gerçekten başka bir şeyler yapabiliriz. Mesela ne yapabiliriz? Şurası neydi burada? Ha, doğru. Tam hatırladım. Ee, şimdi arkadaşlar ben size şurayı göstermemiştim galiba. Burayı da göstereyim mi? Burayı da göstereyim. Şöyle çıkabilirsem. Eğer göstereceğim. Çıkıyorum. Ay, tamam. Atladık. İnanamıyorum. Arkadaşlar yani tam da üstten atlamıştım. Neyse bir daha uğraşmayalım. İşte arkadaşlar böyle çıkıyorsunuz. Gerçekten bayağı uzakmış. Sonra şöyle hop. Bir dakika, neden? Ay ya of. Bir dakika göstereceğim tekrardan. Bunu gösterene kadar, yapana kadar uğraşacağım. Da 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 dam. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bence çok hoş. Yani zıp zıp arkadaşlar. Bence gayet de güzel. Ee, şimdi buraya yeni bir ev yapacağız. Ve yolu uzatacağız. Ee, bu bölüm böyle geçecek. Şu hemen bir sabah yapalım. Şimdi aldı. Şimdi e, ev yapacağım fakat burası var. Burası olmasaydı daha iyi olurdu. Bu arada e, ya da şöyle mi yapsak evi? Yani bir dakika. Ağaç ev gibi bir şey de yapmayı düşünmüştüm fakat neyse ya. Arkadaşlar bakın, e, burayı çok seviyorum ya. Gerçekten baksanıza çok güzel. Neyse artık başlayalım bence. Şuraya böyle küçük bir ev yapalım o zaman. Ee, küçük bir ev yapacağım. Hangilerden yapsam? Hangilerinden yapsam? Şundan yapmak istiyorum. Tuğla bloğuyla yapmamıştım galiba daha önce.
Evet. Yapmamıştım diye hatırlıyorum. Şöyle şu elmas ev gibi e, çatı katlı falan yapmayı düşünüyorum. Aklımda vardı zaten öyle bir şey. E, ama çok tatlış olacak bence. Bakın şimdi. Yani nasıl olacak şöyle göstereyim. İlk önce bir çitle kapatalım o zaman. E, çitimiz de şu renk olsun. Akasya çiti olsun. Şimdi şurasını şöyle şu şekilde yapacağım. Aklımda çok tatlış bir şey var. Aslında şu şurada olmasaydı daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Yani şu anda burası yan bahçe arkadaşlar. Buraya doğru da ön bahçe. Yani evet, şöyle bir yerden şuradan mesela eve giriş olacak. Çok iyi yaptık gerçekten. Ee, şimdi her zaman yanınızda kesinlikle şunu bulundurun bence. Böyle düz dünyada ev yaparken falan. Bir de yanlış koymasam keşke. Tamam. Evi şuraya yapacağız. Ev ama birazcık yani arkaya doğru olsun. O zaman ne yapacağım? Birazcık daha çitleri uzatacağız. Tamam. Ama tam neyse ya. Tamamdır yani böyle iyi. Yani o kadar büyük olmayacak. O kadar büyük olmayacak dedim yalnız ama gerçekten büyük olmadı. Sanki. Arkadaşlar bu gerçekten iki yüzüncüye söylüyorum da belki o kadar da değildir ama yani oyuna daldığım için konuşamıyorum. O yüzden de kusura bakmayın. Yani mesela ev falan yaparken e, dalıyorum ve sizi unutuyorum. Gerçekten öyle oluyor.
Yani iyi oldu. Tamam, bahçesi bayağı büyük oldu. Fakat olsun. Bir tuğla daha büyütebiliriz bence. Bu arada saymadım ben. Ee, kaç tuğla yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. dört. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi ilk önce bir de içini boya yapalım. İçi de aynı şeyden olsun ya da içi şu olsun. Pürüzsüz taş olsun. Bu da güzel, bu da iyi. Pürüzsüz taşı da seviyorum. Yalnız e, bunları yaparken de her yeri kırdık. Yani çimen olarak. Eee diyecek bir şey bulamıyorum aslında. Bugün arkadaşlar, bugün değil de bugün bir haftalık oldu. Var e, hepsi. Arkadaşlar köpeklerim doğdu. Yani benim köpeğim bir tane olacak, bir tanesi olacak. Hatta e, Hayatta Kalma serisinde dördüncü videosunda da söylemiştim. Dördüncü bölümünde de söylemiştim. E, bir tane köpeğim olacak. Çok tatlı. Adını Oscar koyacağım. Erkek bir köpek alacağız. E, bugün onları görmeye gittik. Maalesef on kardeşlerdi fakat e, ikisi ölmüş. E, maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla ölmesini istemiyorum gerçekten. Çünkü çok tatlılar. Minnacıklar. Bu arada sessiz konuşuyorum bugün. Neden bilmiyorum. Sessiz. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Oyuna dalıyorum. Arkadaşlar ben bu yerleri halledip hemen geliyorum. Bir de camları falan hallederim. Evet arkadaşlar, camları hallettim. Hmm, yani camları ve duvarları hallettim. Bir de yeri hallettim. Birazcık sanki camlar az gibi oldu. Ama yani şu kapının üstüne falan da koymayı düşündüm. Şöyle. Bakalım. Oldu. Şimdi kapıları yerleştireyim. Kapı olarak da akasya kapı yerleştirmeyi düşündüm. E, fakat şunlardan yerleştireceğim galiba. Meşe kapı.
Öyle. Bence şimdi e, üst katı yapalım. O zaman ben çatısını da yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, şu anda dokunmatik gitti galiba. Neyse. O zaman sizlerle beraber yapalım arkadaşlar. Donmaya başladı. İlk videodaki gibi donmaya başladı. Niye böyle oluyor ben de bilmiyorum. E, bu arada arkadaşlar e, hayatta kalmanın dördüncü çek, e, şu anda YouTube'a yolluyorum. E, yine bu videomu da <laughs> akşam çekiyorum. Bunu bu videomu da sabah göndereceğim. Tamamdır arkadaşlar. Ee, evin çatısını her yerine ayarladım. Yani evi kurduk. E, sadece içi kaldı. Şimdi e, şuraya tek, keşke tek kapı falan konulsaydı ama konulmuyor. E, çift kapı da konuluyor. Pek çift kapı koymak istemiyorum. Tek kapı çok güzel olurdu. Koyamayacağım için maalesef çift kapı koyacağım. Şimdi böyle oldu. Ev dışarıdan böyle gözüküyor. Bence gayet de büyük ve güzel oldu. Zaten tek kişi evler yapıyorum neredeyse. Ee, şimdi şunları şöyle bir silelim. Şimdi burayı bir ışıklandıralım. Fenerle daha iyi ışıklandırılıyor. Fakat fener fener ee, ilk önce bir meşale aynı şeyi veriyor bence. O yüzden de fener kullanalım. Şimdi şöyle bir şey sıkıntımız var. Ee, bakalım böyleyken şuradan çatı katı yapacağım için arkadaşlar. Hı, tamam burası ee, tamam oluyor fakat ben burayı kırmışım. Şurayı hemen bir düzeltelim. Ne yanlış yaptık. Şimdi şu taraflara böyle bir balkon gibi bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta şu arka tarafa yaparım. Çünkü ım, yan taraftan merdiven çıkıyor. Ee, şurayı bir deneyelim o zaman yapmayı. İlk önce bir cam yapalım.
Nerede? Camlar şuradaydı. Cam aldık. Şimdi hmm, elimizde bunlar da var. Fakat tamam. Ya daha demin çünkü şeyde geçen zaman da böyle yapmıştım ya. Evet. Geçen zaman da zaten böyle yapmıştım arkadaşlar. O yüzden böyle kalabilir diye düşünüyorum. Buraya olmadı da böyle güzel oldu. Böyle kalsın. Ee, bu arada gece oluyor. Şunu hemen bir ayarlayayım. Tamam ya. Böyle iyi oldu. Yani aslında buraya balkon diye bir şey de yapabilirdim. Bakın böyle de olabilir. Yok, daha demin daha güzeldi. Böyle kalsın arkadaşlar. Ee, tamam, şimdi alt katı bir ayarlayayım. Ondan sonra üst kata geçeriz. Ayarlamasını yaparız. Şimdi ee, şu elimdeki şeyleri bir bırakayım bence. Şöyle, tamam. Şimdi koltuk seçelim. Koltuk olaraktan şunları istiyorum. Şuradan da bir şu olsun. İlk önce bir koltukları yapalım. Ee, L koltuk yapmayacağım bu sefer. O yüzden şu tarafa koltuk yapabilirim ben. Şöyle. Neden kırdım ben şimdi orayı? Harika. Tamam, buraya böyle. Şurayı da halledelim. Süsler. Tamam, bir de şu tarafa şöyle üçlü bir koltuk yapalım. Yani karşısı çok uzak olacak. O yüzden şöyle bir yere de televizyon yaparız. Ee, şu tarafa da mutfak yaparız. Şöyle mesela. Tamam. Yani güzel oldu ya. Bence de şekilli şukullu değişik şeyler. Ee, şimdi şöyle şuraya bir e, yeşil tonlarında bir şey alalım. Ve siyah Bir televizyon arkası, saksı. Şuradan da bir çiçek alalım. Fakat hangi çiçek olsa düşünüyorum. Şu ne? Bence bir şu gülden olsun diyemiyorum ismini. Ee, sonra bir de tuval alalım. Tamam. Bence gayet de güzel durdu. Şunları da elimizden bir temizleyelim. Kapıya zil yerleştirelim. Bakın şöyle. Gördünüz. Böyle bir zil. Ee, bir de merdiven alalım. Üst kat için merdivenleri koyalım. Evet ya, güzel olmuş. Aşağı katı bitirmedik ama halen daha. Aşağı katı bitirelim ilk önce. Ee, siyah değil de açık gri beton alalım. Ondan sonra fıçı alalım. Başka fırın. Şu ve e, nerede o? Hı. Şu. Şimdi şunu şöyle yapalım. Ocağa koyalım. Bunu da buraya koyalım. Ondan sonra tekrardan böyle ee, şuraya da fıçı verelim. Ve bir tane de şu kenara olmuyor. Şu arkaya crafting table. Bu değil mi bu? Eşya yapma masası koyalım. Şimdi aşağıya bitirdik. Bitirmedik. Pardon. Şuradan ee, şu gri halıyı alalım.
Şimdi bitti. Evet. Şimdi yukarıya geçiş yapabiliriz bence. Burası gayet de güzel oldu. Sadece biraz boş gibi geldi içime ama iyi ya. İyi iyi. Tamam, şimdi yukarıya e, gri yatak koymak istiyorum. Gri bir yatağım olsun. E, yatağımı da şu köşeye koyacağım direkt. Ama ben şurada yatamam işte. Sıkıntı orada. Zaten bir tane olsa da yatağım olur. Olmaz. Yatağım burada mı kalsa? Yatağım burada böyle kalsın o zaman. Camın yanında uyumam gerektiği zaman camla beraber falan. Heh, tamam. Yatağım burada olsun. Ben buraya bir şey daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, şuraya ne yapacağım bakın. Nerede? Şöyle. Şöyle şuraları kıracağım. Bakın böyle de olmadı. Tamam işte şimdi olacağına inanıyorum. Şunları da kıralım. Şuraya da yerleştirelim. İki tane. Tamamdır. Küçük bir de balkonum oldu yukarıda. Şuraya da bir tane akasya kapı koyalım. Ama içeriden nasıl duracak? Tuhaf durdu. Çok tuhaf durdu çünkü şurası şöyle olsun. Hatta bütün yerler bile öyle olabilir. Bakın. Tamam. Böyle gayet de hoş ve güzel oldu. Şimdi şuraya ben şey yapmak istiyorum. Çalışma masası. Onu da nasıl yaptığımı biliyorsunuz zaten. Ee, şurası en uygun yer gibi geldi bana.
Orayı ben niye kırdım? Neyse. Şimdi şöyle şuraya kitap okumayı seven biriymişim ben. O yüzden de çokça kitabım varmış. Böyle de büyücü masasını koydum. Ee, bir de sandık koyalım. Burası çok doldu. Şuraya da sandık koyalım. Tamamdır. Ee, bize bir tek çiçek lazım. Bir de oturmak için şey yapacağım. Şu mavi orkide olsun. Tamamdır. Tamamdır demeyeyim çünkü tamam değil. Ee, şunu alalım. Koltuk olarak da şu maviyi seçmek istiyorum. Şu aşağıya da ne yapacağım bakın. Yukarısı. Hmm. Veyahut da yukarı izin almadan çıkmayın. Tamam. Cezalanırsınız. Bakalım. Cezalanırsınız. Tamam. Hoş oldu. Güzel oldu. Şu yatakta uyumayı deneyeceğim. Bakalım oluyor mu? Zaten gece olmuş. Şurada sıkışabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden oluyor mu diye merak ettim. Hı, oluyormuş. Tamam. Sabah uyanırım. Sonra kalkarım. Mis gibi bir hava. Çatıya da çıta-, çıkabiliriz bakın buradan. Sonra içeri girerim. Aşağı inerim. Yemek yaparım. Yerim falan filan. E, arkadaşlar bugün yolu da beraber uzatmayı düşünüyorduk. Fakat olmadı. Çünkü halen daha evde işlerim var. Evin daha bahçesini yapacağız.
Şimdi şöyle yapalım. Şuradan bir kürek alayım. Tamamdır. Şuraya bir tane ee, yeşil çim. Yani şuraya orası, yok, burası değil de, evet orası öyle kalsın. Şuraya da iki tane e, çit kapısı. Yani tamam ya. Şöyle şuraları da şöyle yapalım. Burayı birazcık çiçeklendirelim. Mesela ben buraya bir tane ağaç dikmek istiyorum. Ee, şu beyaz ağaçtan olsun. Birazcık da çiçek alayım. Şu, şu, bu ve bu. Tamam. Keşke bir tane şey alsaydım. Tamam. Kemik tozu. Pek güzel durmasa da oldu işte. Tamam ya. Şuraya da bir tane daha ağaç dikelim. Ee, şunun yerine bir ağaç daha alalım. Neden büyümedi? Şunu halledelim. Şöyle. Şuraya da bir tane daha ağaç dikebilirsek. Dikemiyoruz. Ee, şey yapalım o zaman. Küçük. Küçük ağaçlardan alalım. Şunlardan. Alamadım.
Meşe ağacı. Ee, belki olur. Dokunmatik gitti. O da olmadı. Ee, şu tarafa. Tamam. Tamamdır. Bu kadar. Arkadaşlar. Ee, bugün de bu evimizi yaptık. Ee, şöyle göstereyim. Sanki böyle çok tatlış bir ev oldu. Çok güzel oldu. Ee, bir dahaki bölümde arkadaşlar e, yolu uzatacağız. E, çünkü yolu uzatmazsak Luna Park'ı ay, devam ev falan devam ettiremeyiz. Çünkü yolun karşısına falan yapmamız gerekir ev. Ee, Luna Park'ı yapacağız. E, ve yolu da uzatırız. Bugünkü videom da bu kadardı. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.